Selam millet, ben Şefik ve bu da Battlefield 1'in açık betası başladığı gibi oyuna gireyim dedim. Bu arada cızırtı problemini şimdilik mikrofonu değiştirerek çözdüm. İnşallah bu problemi aşacağım diyerek. Açık beta'da ne var? Biliyorsunuz zaten bir tane harita var, yeni harita var kapalı beta'ya göre. Sinai Çölü haritası var ve iki taraf var. Yanlış bilmiyorsam İngilizler ve Osmanlı diye hatırlıyorum ki doğru hatırlıyorum diye düşünüyorum. Ve şimdi direkt maçlara gireceğim. Full bir maç yerine böyle kesitler de verebilirim. Çünkü boş uzun koşturmalar olduğu zaman özellikle Conquest modunda çok sıkıcı olabilir diye düşünüyorum. Ve hemen savaşa dalıyorum. Evet, savaşa hemen başladım. Takım değiştirebiliyor muyum? Şuradan squadlardan switch team. Aha, vallahi oldum. Heh, tamamdır. Şimdi şu arabayla şuraya dalmışlar. Peşlerinden gidiyorum. Bakalım başıma neler gelecek. Oo. Vay, ata bakın. At çok iyi ya. Bakalım bana kalacak mı at? Aman düzgün geç evladım. Çok büyük bir harita. En büyük Battlefield haritalarından biriymiş bu. Adam direkt terk etti arabayı ya. Bugüne kadar yapılmış en büyük Battlefield haritalarından biriymiş bu. Koca çöl tabi. C'de adamlar var. Ha, şunun kafasına vuruyorduk. Biliyorsunuz en çok yapabildiğim şey oydu. Bakalım düşman görebilecek miyiz? Adam öldü mü? Ölmedi abi adam. At biraz güçlüymüş. Allah.
We have taken objective butter.
Dur bakalım, adamın peşinden gidiyorum. Bir yere gidiyor. Çok fazla sniper varmış haritada. Öyle söylüyorlar. Allah. Kaçırdık adamı. Reload. Adam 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 adam. Vallahi öldü. Osmanlı aracı. Alayım mı? Ata bindim. Vallahi ata bindim. Bakalım atta nişan almak sağ tıkla yok. Durunca alabiliyor muyuz? Durunca da alamıyoruz. Bir kılıcım var, bir tüfeğim var. Birini alacağımı sanmıyorum ama hadi bakalım. Zıplıyor mu at? At zıplıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Zıplayamıyorum şu anda. At iyiymiş yalnız. Oo! Bir şey diyeceğim, böyle bir kill yok. Tamamen denk geldi arkadaşlar. Durun bakalım, birini kılıçtan geçirebilecek miyim? Dur, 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 dur.
Dur. Benim. At kendi atlıyor galiba. At çok iyi ya. Atın mekaniği falan da bayağı iyi koşuyor yani. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Ben şöyle haritanın dışından dışından gideyim de. Bu arada atın sesi de bayağı iyi. Oğlum kimseyi görmüyorum. Birini görsem de. Aha gördüm. Aha dur. Dur. Aha vallahi kestim. Vallahi kestim atla. Allah. Sniper. Sniper.
We have lost.
Kaç? Vuruldum. Sonunda vuruldum ama kılıçlı adam kestim mi? Kestim. Hadi bakalım atlı adam kestiğimize göre yola devam edebiliriz. Sen bu arada mouse'un hızı biraz fazla, onu da bir ara düşüreyim.
We have taken objective Edward.
Bayağı hızlı. Eyvah, bir tane de burada varmış. Tüh, ama bombayla adamı aldım. Hemen şu mouse'u düzelteyim. Dur, F bizdeymiş zaten. Ben niye buradan dolaşıyorum ki? Sen ne yapıyorsun? Sen bir şey gördün. Vallahi haldır uldur buradan koşuyoruz. Kesin ölürüz burada. Şu arabayı alabiliyor muyuz? Bunu niye kimse almıyor? Dur bakayım. Şöylece arabayı da bir göstermiş olayım. Hayır. O bizden miydi? Oğlum arabanın şeyi kalmamış. Hali kalmamış. Kendinden geçti araba. Durun bakalım. Kesin öleceğim. İçimde bir his var. Kesin öleceğim. Aldım vallahi adamı. Ama yine öldüm. Kaçamadım. Yine cephenin gerisinden başladık. Ben tabi bu kısımları harita spawn olurken kısımları kesiyorum da spawn olduktan sonrasını kesmiyorum ki biraz haritayı da görün istiyorum. Biri var mı yok?
We are losing objective Freddy.
Sen benim takım arkadaşıma oradan sıkıyorsun.
We are losing objective Freddy.
Bir de bomba. Oha, adamlar nerede? Adamlar nerede abi?
We have lost objective Freddy.
Şu an Osmanlı 108 94 önde. 109 oldular. Şurası çok iyiymiş ya. O yukarıya nasıl çıkılıyor? Yukarıdan mı iniliyor acaba? Durun bakayım. Adam sonunda öldü de. Durun şuradan sızmam lazım. Adam dıgıdık dıgıdık geçti yanımdan.
Hadi. İşte bu be. Adamı dışarı çıkardım artık. Nasıl bir sapladıysam. Şu kapıları kapatalım. Yalnız hafiften bir etraf hareketlenmeye başladı. Fırtına mı geliyor? Hava da kapadı. Ya arkadan biri mi sıkıyor anlamadım ki. Her yerden ses geliyor. Dur tırmanayım bakayım.
Halfway there, the enemy is not
Yemin ediyorum adamı vuramayacaktım yani. O kadar kötü eğim aldım. Evet, bitmek üzere ve alamadık. Maalesef kaybettik. Osmanlı kazandı. İngilizler kaybetti. Birazcık mouse hassasiyetini ayarlamam lazım galiba. Çok fena eğimim çok kötü yani. İnanılmaz kötü. Evet, bu sefer Osmanlı askeri oldum arkadaşlar. Arabayı kim kullanıyor bilmiyorum. Ben hemen şoförün yanındaki koltuktayım. Atla, bir de Osmanlı askeri olarak atla birini öldürürsem bayağı eğlenceli olabilir. Abi onu bir tek ben vurmayayım, siz de vurun ama. Önce nereden başlıyoruz? Demin kaybettik. Belki bu sefer kazanırız. Yine Assault karakteri oldum. At bulabilecek miyim bilmiyorum. Vallahi daldık. Bu ne ya? Evladım ne yapıyorsun?
We have taken objective Butter.
Tamam, B'yi aldık. Devam. Türk bayrağını astık bak. Şuraya astık görüyorsunuz. Devam. Türk bayrağı diyorum. Osmanlı bayrağı. Yani bayrağı çektikten sonrası pek iyi gitmedi ama. Uçağı da sıkmaya gerek yok. Bir güzel havaya uçtuk olsun. Hemen reload'umuzu yapıp savaşa devam. F çok kritik bir noktaymış gibi geldi bana.
We have lost objective Charlie.
O şeyin içinde. Adı nedir onun? Allah. Oğlum kesin öleceğim. Bari koş da koşarken öl ya. Direkt gökyüzünden indim. Koş ölmeden koş. Ha? Üstüme yıkıldı ev. Bu bizdenmiş, tamam. Birini aldım. Bir de at bulursam benden iyisi yok.
Zırhlı vasıta. Dikkat eyleyin.
Dikkat eyleyin mi dedi o?
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Dikkat. Orada bir gözcü var.
Zırhlı vasıtası görüldü.
Düşman zırhlı vasıtası görülmüş arkadaşlar. Bu arada Türkçe konuştuklarını yeni fark ettim. Onlara takviye gönder. Vallahi bağırıyorlar Türkçe.
Bombardıman tayyaresi. Gördünüz mü?
Bombardıman tayyaresi gördünüz mü dedi adam.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
We have taken objective Duff.
Düşman gözcüsü görüldü.
Vallahi aldım. Düşmanı aldım. Ama ben burada öleceğim diyecektim ve öldüm. Çünkü canım kalmamıştı. Ben bayağı bağırttım ama adamı.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Bomba atıyorum, kafanıza dikkat eyleyin. Hayır, bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Hayır. Oğlum önce ben vurdum. Aa, önce ben vurmuştum ya. Tüh.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Konuşmalar çok iyiymiş ya. Bak yine bayrağı çekmişiz buraya bak. Bayrağın yanına gidebiliyor muyum? Ölmeden. Bayrak burada. Düşman nerede? Aha at. At gel buraya. At buraya gel. At. At. Adam inmedi attan ya. İndi. Benim o. Ver o atı. İşte budur.
We have lost objective Butter.
Ata bindim. Oraya olmaz abi. Oradan araç geliyor. Dur, at var orada. At diyorum. Asker var. Dur. Abi. Hayır ya. Ama aldım. Atımla öldürdüm adamı. Ama atın tabii manevra kabiliyeti çok olmadığı için ben dönene kadar adam beni vurdu. Ama atım da adamı vurdu. Biraz enteresan oldu. Düşman gördüm. Dikkatlerini dağıtın, beni sıkıştırdılar diyor adam. Kim sıkıştırdı oğlum? Geldim. Dur. Şuradan geçilmiyor. İyi, ben adamı öldürdüm.
We have lost objective Freddy. We have taken objective Butter.
Şurada atlı birini gördüm sanki. Aha at. Vallahi at. Ama öldüm. Ya atı alacaktım ya. Adam oraya araçla gelmiş. Yine olmadı. Gerçekten başa baş bir savaş ne hale geldi bir anda.
We are losing objective Charlie.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Valla Osmanlı tarafında gösterdim. Türkçe bağırıyorlar. O da enteresanmış. Yani güzelmiş. Dikkat eyleyinler vesaireler. Onları iyice dinleyip kayıt dışında bir şey yapmak isterim. Onlardan da montaj yapmak isterim ama sonuç olarak kaybettik. Bu ilk maçlarda, bunun dışında video oynadıkça gelecek, canlı yayın da gelecek, haberiniz olsun deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir Battlefield videosunda görüşürüz.